Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size 2020 yılında ve 24 yılında yaptığım yanlışlardan ve doğrulardan bahsedeceğim. Bekletmiyorum, konuya geçiyorum. Çıkmış soruları sınav halinde çözmemiştim. Bunun çok fazla eksisini gördüm. Çünkü çıkmış soruları kara kutu gibi kitaplardan soru bankası şeklinde çözmek tabii ki size bilgi kazandıracaktır. Ama çıkmış soruları deneme halinde çözmezsek bize hız kazandırmayacak maalesef. ALES, DGS veya KPSS gibi soruları arka arkaya sıralayarak çözmek bize çok fazla hız kazandırıyor. Mesela ben 2024 yılında ALES çıkmışları arka arkaya koyuyordum. Yani 100 sorunun tamamını deneme şeklinde çözüyordum. Arkasına GK ekliyordum. Onun arkasına da 13 soruluk dil bilgisi ekliyordum. 173 soru civarında bir deneme oluşturuyordum kendime ve onu çözüyordum. Ve toplamda 13-12 tane falan çözebildim maksimum deneme sınavı olarak. Hiçbirini sonlandıramadım dahi bebeğim uyandığı için. Ama çok şükür o bana başarı elde ettirmişti. Ben diğer sınavda denemelerimi maalesef bu şekilde çözmüyordum. O an yayınlanmış Pegem veya farklı yayınların denemelerini çözüyordum. Ve bunun beni kandırmasına da müsaade ediyordum. Bu da ikinci maddem hatta. Deneme sonuçlarım beni çok kandırdı arkadaşlar. Ben 112'ye yakın net yapıyordum 120 soruda. Bu şey diyordum ya, ah çok iyi ya, çok iyi yapıyorum falan diyordum kendi kendime, neyime güveniyorsam. Sonra ben sınav sonucuyla hüsrana uğradım. 90 neti görmedim diye hatırlıyorum. Gördüm mü? Gördüm. 90'ı gördüm. Tam ve hüsrana uğramıştım. Bu maddeyi de şuna bağlayacağım. Sonuç analizlerimde safsaklıyordum. Şey diyordum, 10 soru zaten ya, bir bilgi hatasıdır, gözümden kaçmıştır falan, böyle hafife alıyordum yanlışlarımı. Bunun çok eksisini gördüm arkadaşlar. Bunu yapmayın. Benim videomu çekmeyi istemiyor. <laughs> Az önce de bir ses geçti çünkü. Diğer videom iptal olmak zorunda kaldı. Şu an tekrar çekiyorum bunu. Arkadaşlar, bildiklerime odaklanmışım. Bu da yaptığım çok büyük bir eksi. Allah'ım, sinir oluyorum şu an. Gerçekten. <laughs> Çekeceğim. Bildiğim yerlere odaklanmışım. Bu benim için çok büyük bir eksi oldu çünkü yanlışlarıma odaklanmam gerekiyordu. Yani 10 yanlışım varsa da 10 yanlışım niye vardı buna odaklanmadığım için de çok büyük sıkıntı yaşadım. GK'ya aşırı odaklanıp GY'ye odaklanmamıştım arkadaşlar. Tarihi ben 7 kaynaktan bitirdim. Coğrafyayı 7 kaynaktan bitirdim. Vatandaşlığı 2-3 kaynaktan bitirdim. Ama Türkçe ve matematiği kaynak bitirmeden ilerletmiştim. Bu yaptığım en büyük yanlıştı. Yeter artık. <laughs> Yeter artık.
Önem sıralaması yapmamak. Arkadaşlar, tarihte, coğrafyada daha önemli olan konular vardır. Bunu anlamamız gerekiyor veya matematikte. Mesela tarihte İnkılap'tan daha fazla soru gelir, sonra Osmanlı'dan soru gelir, sonra da ilk konulardan soru gelir. İlk konulardan birer soru anca gelirken Osmanlı'dan mesela 6 soru gelirken İnkılap'tan 10 soru gelebiliyor. O yüzden önem sıralaması yapmamız gerekiyor. İlk ünitelerde 10 videoya yakın videolar var mesela. Arkadaşlar buna çok fazla odaklanıyor, çok fazla soru çözüyor bu konu hakkında. Artık bu yıpratıcı oluyor ve tarihe geçtiğinizde falan siz artık sıkılmış oluyorsunuz. O yüzden yani asıl tarihe, İnkılap'a veya Osmanlı'ya geçtiğinizde sıkılmış oluyorsunuz. Bunu yapmayın. Önem sıralamasına göre ilerlemenizi tavsiye ederim. Paragraf rutini oluşturmamışım arkadaşlar. Paragraf rutinini lütfen oluşturun. Her gün mutlaka 10-20 arasında, hatta 30-40 arasında bile kendi hızınıza bağlı olarak paragraf sorusu çözün. Çünkü paragraf çözmek sizi hızlandıracak ve stres yönetimi konusunda size kolaylık sağlayacak. Önümüze gelen her denemeyi çözmüyoruz. Kaliteli yayınların kalite denemelerini çözüyoruz. Çünkü bu sefer kalitesiz bir yayının salak saçma soruları sizi düşük bir net yaptıracak ve bu sefer sizin modunuzu aşağı çekecek. Veya salak saçma sorular size aşırı yüksek net yaptıracak ve sizi gereksiz bir şekilde ego kazandıracak ve biz bunu sınav sürecinde istemiyoruz. Biz sınav sürecinde realistlik istiyoruz. O yüzden de buna fırsat vermiyoruz. Farklı hocaların sürekli uzun ders videolarını izlemek. Tarihten bir tane hocanın ders videosunu izlediyseniz arkadaşlar, başka bir hocanın tekrar videosunu izleyin ve tarih bitsin. Arka arkaya o hocayı izledim, şunu da izleyeyim, bunu da izleyeyim şeklinde ilerlemenizi tavsiye etmiyorum. Ben 2020 yılında bunu yapmıştım. Ramazan Hoca'yı izledim, arkasından Mehmet Celal Hoca'yı izledim, Aydın Yüce'nin tekrar videolarını izledim, Ramazan Hoca'nın tekrar videolarını izledim. Gene aynı şekilde Mehmet Celal Hoca'nın tekrar videolarını izledim. Bunu yapmıyoruz arkadaşlar. Bunu yapmak yerine oturup test çözsek, oturup tekrarlarımızı yapsak bize daha çok zaman kazandıracak. Çünkü o hocaların anlatış şekli muhteşem zaten. Asla buna negatif bir şey söyleyemem ama artık bizim de onun anlattığını süzüp, bir süzgeçten geçirip deftere kitaba akıttığımız bir yöntem geliştirmemiz gerekirken biz sürekli depolamaya atıyoruz. Ve bu da artık bir yerden sonra karışıklığa sebebiyet veriyor. Ve artık aradan bulmak zorlaşıyor. O yüzden bunu yapmak yerine belirlediğiniz bir hocanın bir videosunu, başka bir hocanın da tekrar videosunu, hadi iki hocanın tekrar videosunu atsanız dahi bir hocanın bir tane videosunu, yani ders videosunu atmanızı tavsiye ediyorum ısrarla. Peki benim hiç mi doğrum yoktu? Tabii ki vardı. Doğrularından bahsediyorum. Programa sadık kalmak. Program yapış şeklimin videoları var zaten. Ona bir göz atın. Programıma ben her zaman sadık kaldım arkadaşlar. 2020 yılında hazırlanırken de plan program yapmak konusunda kendime geliştirdiğim yöntemle kendime bir program çizdim ve bu programa sadık kaldım. Eğer ben 5 ay sonra görünür kılıyorsam kendi gözümde, bu bana motivasyon kazandırıyor. Ben göremezsem muğlak bir şekilde ilerliyorum ve Başarı elde edemiyorum haliyle çünkü bırakıyorum süreci. Bunu istemiyoruz. İş disiplin. Arkadaşlar, ilerlemeye odaklanmanız gerekiyor. Duraksamaya değil. Buna dikkat ediyoruz. Derslere bana oyun oynanıyor. <laughs> Derslere geçici bilgi gözüyle bakmıyoruz arkadaşlar. Ben hayat olarak da böyle yaşamaya dikkat ediyorum. Hangi ortama girersem gireyim, o ortam bana bir bilgi katacak gözüyle bakıyorum ve bunu derslere de çevirdim. Mesela ders çalışırken tarih konusunda ben bir şey öğreniyorsam eğer, onu ben sonra da kullanabilmeliyim diye düşünüyorum sürekli. Bir yere gidiyoruz mesela, bu okulun adı bu veya burası bu şu tepesi olarak geçiyor diyorsa, aa şunun anlamı şu biliyor musunuz? Veya şu kişi şöyle yapmış diye ben o öğrendiğim bilgiyi insanlara da aktarmayı sevdiğim için geçici bilgi gözüyle bakmadım. Veya coğrafyada da aynı şekilde. Gittiğim bir yerin deniz yapısını, toprak yapısını, kaya yapısını, dağ yapısını bildiğim zaman ben oradan daha çok keyif alıyorum. Bu sizde böyle mi bilmiyorum ama bana bu keyif veriyor. O yüzden geçici bilgi gözüyle bakmamak bana çok büyük bir artı kazandırdı. İlk çalışmada tekrar sistemi oturtturmak bana bu kazandırılan en büyük artılardan bir tanesi. Çünkü ilk çalışmada ben haritalarımı çıkarttığım için, tekrar sistemi oturttuğum için ben artık birikimsel yöntemle ilerlemeye başlamıştım. Yani mesela her attığım bilgiyi depolarken onu klasörleyip depoluyormuş gibi oluyorsunuz. Tekrar yaptığınızda çünkü onu dosyalıyorsunuz gibi düşünün. Emek var çünkü işin içinde. Sadece dinleyip soruya aktarmıyorsunuz. Onu süzgeçten geçiriyorsunuz ve bu size kolaylık sağlıyor ilerleyen zamanda. Tekrar ettiğiniz zaman afallamanıza engel oluyor ve bilgiyi tekrardan sıfırdan görüyormuş gibi değil de tekrar yaptığınızda "Aa evet, bunu ben şurada tekrar etmiştim" diye hatırlamanızı da sağlıyor. O yüzden ilk çalışmada tekrarı oturtmak çok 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 önemli. Diğer bana gelen en büyük sorulardan bir tanesi, anlamasak da ilerleyişe sadık kalmak. Şimdi tarih izlerken sayısal çıkışlı arkadaşlar özellikle başa dönme eğiliminde oluyoruz. Çünkü anlamadığımız bir ders, anlamadığımız bir konu, hiç girmediğimiz, görmediğimiz bilgiler gibi geliyor. Ama ilerleyen süreçte sürece sadık kaldığımızda ve beyni bu süreçte zorladığımızda beyin artık şuna odaklanıyor. Evet, anlamasam da geri dönmeyecek bu insan. O yüzden anlamak zorundayım ben bunu. Çünkü düşünsene, bu size sınavda da kolaylık sağlayacak. Bir paragraf sorusu çözdüğünüzü düşünün. Beyne şu mesajı verdiğinizde beyin onu anlamak istemeyecek. Anlamasam da tekrar okuyacaktır zaten. Bunun beynin düşünmesini istemiyoruz. O yüzden beyne fırsat vermiyoruz arkadaşlar. Ki beyni hantallaştıran biziz aslında. Beyin çok hızlı düşünme kapasitesine sahip bir organ, bir yapı. O yüzden ben size şunu tavsiye ediyorum. Asla geriye sürekli dönüp dönüp eski konuları tekrar etmeyin. Konuların hepsi bittikten sonra başa dönebilirsiniz. Evet, ama konular bitmeden başa tekrar tekrar dönmüyoruz. O günlük tekrarlarımız hariç veya haftalık, aylık tekrarlarımızı kastetmiyorum şu an. Ondan sonra 2024'teki ALES'leri çıkmış şekilde çözmüştüm demiştim size, zaten bundan bahsetmiştim.
Kendimizi akışa ve hocaya teslim ediyoruz arkadaşlar. Ne Ramazan Hoca, ne Ahmet Uğur Karakuza, ne Engin Eraydın, ne Emrah Vahap Hoca veya İsmail Hoca, hiçbirisinin bilgi birikimini biz sorgulayacak kapasiteye sahip değiliz maalesef. Çünkü onlar alanında branşlaşmış ve ustalaşmış hocalarımız. Onların dilinden anlamıyor olabilirsiniz ama onların bilgi birikimini yargılayamayız. Çünkü bizden çok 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 daha fazla gerek ansiklopedik gerekse akademik bilgiye sahipler. O yüzden bir hocanın akışına kendinizi bırakın ve teslim edin. Hoca nereye önemli diyor, nereye önemsiz diyor, nerenin üzerine çok duruyor, nerede az duruyorsa bunu göz ardı etmeden hocaya kendimizi teslim ederek ve süreçte akışı izleyerek çalışmaya devam etmek zorundayız arkadaşlar. Şu an bu videoyu bitirebildiğimiz için çok mutluyum. Çünkü bu videoyu İstanbul'da da bir kere çekmek zorunda kaldım. Orada da yükleyemedim. Ben yine buralarda olacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.